Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size diyet yapanlar için benim de denediğim bir tarif. Bir sayfadan almıştım. Bu ayran detoks kürü. 3 yemek kaşığı ev yoğurdumuzu koyuyoruz. Yarım limonumuz var. Bir çay kaşığı da zencefil koyuyoruz. Toz zencefil olacak. Biraz büyük bir bardakta karıştırmamız gerekiyor. Çünkü sodayı koyduğumuz zaman köpürecek biraz. Sodamı daha önceden açmıştım. Şimdi sodamızı da koyuyoruz. Bunu sabah aç karnına içiyorsunuz. Yarım saat sonra da kahvaltınızı yapıyorsunuz. 15 gün düzenli olarak kullanın. 15 günden sonra ara veriyoruz bir ay. Sonra tekrardan başlıyoruz. Ben etkisini gördüm ama gerçekten yediğinize içtiğinize dikkat ederseniz tek başına hiçbir şey yararlı değil. Sadece yediğinize içtiğinize dikkat ederseniz bu tarz kürler sadece kilo vermemizi hızlandırıyor. Özellikle de göbek bölgesinden. Ben daha önce birçok kez yaptım. 2 kilo 3 kilo verdiğim oldu. Hatta şu anda tekrardan yapıyorum. Bugün 5. günüm. Kanalıma abone olmayı unutmayın.